Ee Aslı Zeybek, ben sana ne demiştim? Bütün sevdiklerin dedim değil mi? Şimdi bir düşün bakalım. Annenden sonra sırada kimler var? Sadece babanla kalacağımı zannetmedin herhalde.
Kamil'e ne oldu?
Birileri adamcağızın kulübesine benzin dökmüş. Yazık. Cayır cayır, yana yana can vermiş. Ölmüş.
Ay. Ay. Ay.
Kamil baba?
Kim aldı sizi içeri?
Biz Kamil amcanın yakınlarıyız. Nasıl durumu?
Geldiğinde kendinde değildi. Gerekli müdahaleleri yaptık. Şu an durumu stabil. Bir süre uyuyacak yalnız.
Pardon. Alo. Bulduk Atakan, yanındayız. Ha, yolda mısınız siz? Bak şimdi.
Nasıl olmuş kaza?
Kaza değil yalnız. Yangın vakası.
Yangın mı?
Harika bir evlat yetiştirmişsiniz Hafize Hanım. Bravo. Çok zeki. Üstelik çok çalışkan da. Yalnız bir kötü huyu var. Herkesin her işine burnunu sokuyor. Sen söyleneni yap, derslerini çalış, gerisini bırak değil mi? Yok, o bırakmıyor. Adını bile hatırlamadığı bir adamı kurtaracağım diye sizi, ailesini tehlikeye atıyor. Yazık. Ama artık yapacak bir şey yok.
Anneciğim. Anneciğim açar mısın lütfen? Anne yapma böyle ne olursun ya. Anneciğim bak konuşmayacağım, söz veriyorum. Yanında olmak istiyorum. Açmayacak.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Üstüne gitmeyelim bence. Biraz yalnız kalsın.
Ya sen bir doktor diyordun. Acaba arasak mı?
Yok ya, şimdi olmaz. Ben yarın gideceğim, konuşacağım. Randevu alırım. Sonra bir şekilde...
Ya peki ikna edebilecek misin?
Ay bilmiyorum, olmazsa doktor gelsin.
Tamam yavrum. Sen nasıl istersen.
Ya Hafize teyze niye gelmedi hala?
Bilmem. Açmıyor da.
Nerede olduğumuzu mu bilmiyor acaba?
Aslı da yok, çıldıracağım.
Abicim nedir durum?
İyi iyi bir şey yok. Oksijen veriyorlar.
Kaza nerede olmuş peki?
Kaza değil, yangın çıkmış zeytinlikte. İtfaiye gittiğinde baygın bulmuş.
Nasıl ya?
Sen dışarı çıktığında sordum hemşireye.
Ee, Hafize teyze niye kaza dedi o zaman?
Bilmiyorum ki.
Aslı gelmedi mi?
Yok. Hiçbir haber yok.
Biz de Halil'i gönderdik eve. Oradaysa bulup getirecek.
İyi, evdeler herhalde. Hafize teyze! Hafize teyze! Hafize teyze! Allah Allah.
Hah Halil. Ne oldu Halil?
Atakan evde değiller.
Hadi ya. Tamam biz hastanedeyiz. Abicim evin kapısı açıkmış, ışıklar da yanıyormuş ama içeride kimse yok diyor.
Şimdi Hafize teyze kayboldu.
Yok, bu böyle olmayacak. Kesin başlarına bir şey geldi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.